Şibli Hazretleri biliyorsunuz bu tarikatı, tasavvufu açık açık halka kürsülerden anlatan ve yayan zat. Böyle bir Bağdat'ta yaşamıştır. O zamanlar Bağdat karışır, fısk, fecur, günahlar işlenmeye başlar merkezinde. Ya düşünün ya, yedi yüzlü yıllar. Yani milattan, şey hicretten sonra, hicretten sonra iki yüz ellili yıllar, iki yüz kırklı yıllar. Allah Resulü'nün ölümü daha iki yüz elli yıl geçmiş. Yani o zamanki İslamiyet ne kadar bozulmuş olabilir? İnsanların yaşamı ne kadar bozulmuş olabilir ki? Ama bakın ne geliyor. Onda bile Bağdat'ın merkezi bozdular. Fisk, fücur, günah işlenmeye başlandı. Zamanda İmam-ı Şibli'ye bir rüya görür. Rüyasında da ona şöyle nida edilir. Ey Şibli! Eğer senin Allah demen olmasaydı biz bütün Bağdat'ı yakar yıkardık demiş. Bir nida duyar. Şibli Hazretleri bunu da açığa vurur. Hani o da açıkmış mübarek. Her şeyi anlatırmış böyle. Demek ki müsaadeliymiş. Öyle emredilmiştir. Bunu deyince ya Şibli biz de Allah diyoruz. Ya o zaman o zaman biz de Allah diyoruz demişler. Doğru demiş. Siz de Allah diyorsunuz. Ama siz nefsinizle Allah diyorsunuz. Ben hak ile Allah diyorum demiş. Sonra da Kulillahi thumme zerhum fi havdihim yel'abun diye ayeti okumuş. O ayette de Kulillah, Allah de. Thumme zerhum fi havdihim yel'abun. Bırak onları bataklıklarında oyalana dursunlar. Ayetini okumuş.